Belediyeler kendi topladıkları paralarla, ki çok büyük imkanlara sahipler, onlarla hizmet yapacaklar. Yani efendim ben AK Partili olsaydım şunu yapardım, unutun. Çünkü onların çoğu zaten borçta. AK Partili belediyeyi kazanan bir AK Partili bile olsanız kara kara değil siyah siyah düşünmeye başlayacaksınız. Çünkü adamlar şu ana kadar öylesine bir pervasızca paraları saçmışlar ki bunu düzeltmek için değişik bir beyne, düşünceye, düşünme mantığına ihtiyaç var. Kısa bir süre yeniden refah iktidarı gelse dahi bir miktar önce tabloya bakacak, neyimiz var, neyimiz yok. Sonra belediye gelirlerine bakacak. Halk için ideal yolları seçerek yoluna devam edecektir. Dolayısıyla onların dediği gibi topal ördek falan olmayacağız. Çünkü bütün belediyeler topal değil şimdi. Kötürüm olmuş vaziyetteler. Efendim büyük belediyeler yurt dışından borçlanabilirler devlet garantisiyle. Onları engelleyebilir belli bir ölçüde. Nitekim İstanbul'da adam çalıştı, çalıştı, çalışmadı. Bunları hiç tartışmıyorum. Ama belli ki belli zorluklarla da rastlaştı devlet tarafından. Devlet bankalarından kredi almasını engellediler. Ama bütün bunların dışında bir şey söylüyorum. Biz bütün belediyeleri inceledik. AK Parti'nin elindeki tamamı borçlu. C H P'nin elindekiler de borçlu. Bunları yeniden refah belediyeciliğinin dışında kurtaracak bir tek Allah'ın kulu yok. Neden? Biz bir tecrübeden geliyoruz. Biz aldığımız dönemde de doksan dörtte, seksen dokuzda ilk ışıklarını vermişti. Farklı bir yönetim tarzı, farklı bir teknikle yola çıkıyoruz. Bizi tercih edin deyişimizin altında yatan bir tecrübeden gelişimiz. Yeniden refah belediyeciliğini herkes görecek. İnşallah bunun güzel uygulamaları yapmak da bizim döneme nasip olacaktır. O bakımdan da biraz da siyaset yapayım, oy verin diye. Bunu sağlamak bizim değil, sizin elinizde. Çünkü her birinizin son derece kıymetli oyları var. Devlette görmediğiniz sıkıntılar var. Sanmayın ki bu işte binalarınızı yıkıyorlar, yapıyorlar. Çok kolay, TOKİ devreye girer, yapar. Şimdi size TOKİ'yi anlatacağım ve konuşmayı bitireceğim. Erbakan Hocam döneminde TOKİ'nin bağlı olduğu kişi de bendim. Yani TOKİ'yi yakından tanıyorum.
TOKİ on dokuz yılda bir milyon yüz yetmiş bin bina yaptı, konut yaptı. bir milyon yüz yetmiş bin. TOKİ'nin tamamının on dokuz yılda yaptığı bina sayısından söz ediyorum. Yıllık elli sekiz bin ile altmış iki bin arasında hep değişti. Bunun anlamı şu. Şimdi deprem oldu Türkiye'de. Hükümetin nasıl bir algı operasyonu oluşturduğunu net görün diye anlatmaya çalışıyorum. on üç ilimizde deprem oluştu. Allah rahmet eylesin hayatını kaybedenlere. Sakat kalanlar var, sağlık sıkıntıları olanlar var, acil şifalar dileriz. Ama gözükmeyen bir şey var. Bildirilen ölü sayısı ne kadar? elli bin civarı değil mi? Bunu anlamakta niye zorlandığımı size anlatacağım şimdi. Murat Kurum, hep devlet rakamlarından bakın bahsediyorum. Dedi ki bizim dedi bu on üç tane ilde beş milyon üç yüz altmış yedi bin binamız var. Ve biz dedi bunun bir milyon sekiz yüz bin kadarını ancak denetleyebildik. Bu bir milyon sekiz yüz binin de sekiz yüz seksen sekiz bin ayrı birimi yıkıldı dedi. sekiz yüz seksen sekiz bin. Bu aşağı yukarı üç yüz bini aşkın binaya tekabül ediyor. Onların üç beş dairesi olan da var, iki katlı bina da var, beş katlı bina da var. Bir kez daha rakamı söylüyorum. seksen, sekiz yüz seksen sekiz bin ayrı konut dedi yıkıldı. Böyle bir depremde yedi dokuz, yedi altı, iki üst üste depremde her bir daireden bir kişi vefat etmiş olsaydı sekiz yüz bin civarında bir rakam olurdu değil mi? Neden elli bin? Bunu şimdilik öğrenme şansımız yok. Ama bunun bir tehlikeli tarafı var. Bu adamlar yaşıyor gözüküyor değil mi? Bu adamların mülkü var gözüküyor değil mi? Güzel. Ahmet bunu yaşıyor diye göstererek Mehmet'e sahte imzayla satabilir mi? Bütün o mülkler, çünkü adam akrabasıyla beraber ölmüş. Talepte bulunan kimse yok, tapu müdürleri de bunları bilirler. Kendi ölmediyse tabii. İstenilen yerlere, kişilere ya da örgütlere bu binalar, bu binalar, bu arsalar devredilebilir. Devletin buna önlem alması lazım. Çünkü yıkılan bina sayısıyla öldü sayısı birbiriyle örtüşmüyor.
İnşallah iktidara geldiğimizde ya da yetkili bir konuma geldiğimizde ilk araştıracağımız şeylerden biri bu. Niçin biliyor musunuz? Ahmet ya da Mehmet A K P hükümetine kötü demek için filan değil. Orada yaşayan halkımıza hizmet olsun diye, onların ana sütü gibi helal olan malları hırsızlıkla çalınmasın diyedir. Dolayısıyla biz parti olarak sadece efendim Ahmet'e Mehmet'e kötü deme derdinde değiliz. Özetliyorum. Çiğ köfteyi hep beraber yorulacağız. Geleceğe halkı mutlu edecek bütün enstrümanları araştırarak devam ediyoruz. Niyetimiz bir koltuğa oturmak değildir. Öyle olmuş olsaydı Sayın Genel Başkanımıza bakanlık dahi verildi, almadı. Bizde pazarlık yapılabilirdi, işte size on milletvekili verelim, on beş verin, ayrı girmeyin denilebilirdi. Bütün bunları elinin tersiyle itmiştir Sayın Genel Başkanımız. Biz bir Erbakan ekolü olarak Türkiye'de inşallah tarih yazacağız. Saygılar.
Çok kıymetli gelen başkan vekilimize, misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Siz kıymetli hemşehrilerimize hakikaten ben çok teşekkür ediyorum. Büyük bir sükunetle, büyük bir, büyük bir dikkatle, sabırla dinlediniz. Allah hepinizden razı olsun. Bu arada mutfaktaki arkadaşlarımız çiğ köfteyi hemen dağıtsınlar ve bu arada da e, sorusu olan kardeşlerimiz soru sorabilirler.
Ayda on milyar harcıyor. Nasıl? Bir ailede bir hocam bir ayda bir ailede bir kişi çalışıyorsa ayda on milyar, her gün yüz milyon e, harçlasa on milyar falan ediyor. Su almasın, sigara içmesin yine on milyar gider. Bu kira parası nerede getirir?
Haklısın. Ama bu soruyu inşallah AK Partililere sor. Evet. Haklısın.
Yani yanlış yere soruyorsun.
Adres yanlış. Hocam bizde bize hükümetiz, iktidarız gözüyle bakıyorlar. Bu güzel bir şey aslında. Beklenti o yönde. İnşallah geldiğimizde. İnşallah.
Evet, Genel Başkan Vekilimiz Sayın Profesör Doktor Doğan Aydal'a engin birikim ve bilgilerini bizlerle paylaştılar. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi buraya gelmeden önce yine paylaşımda bugün Adıyamanlı kardeşlerimizle buluşacağız. Önce konuşacağız, sonra kucaklaşacağız ve daha sonrasında çiğ köfte yiyeceğiz demişti. Şimdi çiğ köfte yeme vaktine geldik. Ardından da bu akşam saat yirmi ikide Halk T V'de Simge Fıstıkoğlu'nun Sansürsüz programına konuk olacaktır. Çok kıymetli Genel Başkan Vekilimiz. Bunun da bilgilendirmesini sizlere yapıyoruz. Evet, bizler bugün bu akşam burada Başakşehir Adıyamanlar Derneği Başkanımız, aynı zamanda Adıyaman Dernekler Federasyonu Başkanımız, Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği Adıyaman Şube Başkanı bitti mi? Bitmedi, hayır. Biz hemşehrileri için gönlümüzde ayrı bir yeri olan gönüllerin başkanı dediğimiz Sayın Hüseyin Sevinçtekin'in ev sahipliğinde bir aradayız ve bir kez daha sizler adına vurguluyoruz. Bu yeni süreçte de kendisiyle birlikteyiz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Evet, bir kez daha sizlere teşekkür ediyoruz katılımınız için. Evet, herkeslere afiyet olsun. Yediklerimiz vücutlarımıza sağlık olsun, şifa olsun efendim.
Bu iki tane genel merkez kongresinin yüzde sekseni gençlerden oluşuyordu. Siz belki Tayyip Erdoğan'a kırk kuruş verip İstanbul'un bir yerinden bir yerine giderek oy verdiniz. Tabii abilerimiz, başkanlarımız da verdi.
O zamanki Refah Partisi tabii o da.
Tabii o da Refah Partisi'ydi. Ben abimin sorusunu iyi anladım. Allah'ın izniyle ki bugünkü gençlerimiz ta İstanbul'dan Ankara otobüs parası vererek gitti, Fatih Erbakan'ın genel başkanı yaptı. İnşallah önümüzdeki süreçte de bu paraları vermek zorunda kalmayacak. Çünkü millet aslına dönecek.
Ben paradan bahsetmiyorum, gençlikten bahsediyorum.
İnşallah. Ya, tabii.
Şuur ve kıvılcım diyorsunuz.
Şuur, o şuurumuz var.
O kıvılcımda bahsediyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Allah razı olsun. Hem de Kahta Dernekler Federasyonu Başkanı. İnşallah o da Aralık ayındaki üye bana destek verecek. Beni destekleyecek o konuda.
Kemal abi bin üye istiyoruz senden. Bin. Az mı? Beş bin mi? Adıyamanların hepsini istiyoruz abi burada.
Adımlarla yürüdüğü zaman hiçbir sıkıntı olmaz.
Gelecekte devlete talibim diyorsan yalnız yürümeyi öğreneceksin.
Ama ülkenin selameti, ülkenin selameti ittifaka bağlıysa.
Genel seçimlerde vazifemizi yaptık. Ülkenin selameti için değil mi başkanım?
Ülkenin selameti iki belediyeye bağlı değil. Ya biz beka sorunu değil, belediye başkanı seçiyoruz. Öyle diyelim ya.